Songül Öden'den korkutan haber. Apar topar hastaneye kaldırıldı. Haberin detaylarına geçmeden videomu beğenirseniz sevinirim. Disney Plus ile iki önemli proje için anlaşma sağlayan Songül Öden, başrollerini Halit Ergenç ve Melis Sezen gibi isimlerle paylaştığı No Man dizisi kadrosunda yer alıyor. Songül Öden'in sette başına talihsiz bir kaza geldi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, dizide Halit Ergenç'in eşine hayat veren Öden, kaza sahnesini çekmek için gittiği sette hastanelik oldu. Özer Feyzioğlu'nun yönettiği No Man'de kontak açık bırakılınca araç kaza moduna geçti ve aniden airbag açıldı. Koltukta sıkışan, karın ve kol bölgeleri darbe alan oyuncu apar topar hastaneye kaldırıldı. İlk müdahalesi yapılan ve taburcu edilen Öden, yaşadığı şoku uzun süre üzerinden atamadı. Ünlü oyuncu Atatürk dizisinin çekimlerine devam ediyor. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.